Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Fikret Oğuz benim adım. Fibo Kanarya olarak da bilen arkadaşlarımız var. Ben Golden Finch gökkuşağı ispinozu besliyorum. Aynı zamanda eki olarak Bengal ispinozu besliyorum. E, tabii kümesimde yine de üç beş takım kanarya, bir iki takım saka, e, parrot, bunlardan da besliyorum. E, size ufak tefek bilgiler vermeye ve kümesimi tanıtmaya çalışacağım. Ee, tekrar dediğim gibi hoş geldiniz. Önemli olan ben şeye çok dikkat ediyorum. Mümkün olduğu kadar temizliğine çok dikkat ediyorum. Sularını günlük değiştirmeye, ama günlük değiştiremesem dahi en azından iki günde bir değiştirmeye çok dikkat ediyorum. Yemlerine bir, belli bir takvim, takvimim var. Hangi kuşlar e, işte iki tane kuş bir tane yemliği bir günde boşaltıyor gibisinden hesaplar yaparak iki buçuk güne denk gelecek vaziyette bazen üç günde bir yemlerimi değiştiriyorum. Golden Finch'lerin malum biliyorsunuz kendine özgü bir yemleri var. Bunlar muhabbet yeminin bir ufağını kullanıyorlar. Ben kullandığım marka King marka kullanıyorum. Yani e, çuvalda yemimizi alırken tarihine falan bakmamız lazım. Hayvanlara mümkün olduğu kadar bayat yem ver. Daha doğrusu hiç vermemek lazım da e, hayvanlara bayat yem vermemek lazım. Mümkün olduğu kadar aldığımız ürünlere, mamalara kontrol etmemiz lazım. Bakmamız lazım. Tarihlerine bakmamız lazım. Rutubete maruz kalmış mı? Elimize aldığımız zaman tane tane mi? Kuşlar bunları severek yiyor mu? Bunlarla ilgilen, bunlarla ilgilenmek ve bunlara çok fazla vakit ayırmak lazım. Yani ben yemi aldım geldim rastgele bir tane yem vereyim dememek lazım. Şimdi bu da Bengal ispinozunun yemi. Bengallerle Golden'lar arasındaki fark şu. Golden, Golden Finch'ler, şöyle yem dolduruyorum kusura bakmayın. Bunların yemi biraz daha ince. Şöyle kamerayı biraz daha yaklaştırayım. Ben mümkün olduğu kadar ikisinin yemini birbirinden karıştırmıyorum. Ayrı ayrı veriyorum. Yani ama Bengaller yavruya baktığı zaman daha e, yavrulara iyi baksın, çekirdekleri, taneleri daha rahat kırabilsin diye normal ispinoz yemi de verdiğim oluyor. Bir de bunlardan ziyade Golden Finch'lerin te-, edindiğim tecrübelere göre olmazsa olmazı yumurta kabuğu arkadaşlar. Yumurta kabuğunu ben e, evde veya arkadaşlarım, restoranda çalışan arkadaşlarımdan toplu alıyorum. Bunları güzelce içini yıkıyorum. Yıkadıktan sonra kurutuyorum. Kuruttuktan sonra da fırınlıyorum. En azından üzerindeki e, işte mikrobiyal varlıklar falan yok olup gidiyor. Hayvanlara e, sağlıklı bir hizmet edelim derken sağlıksız gıdalar vermemeye çalışıyorum. Dediğim gibi bir de temizlik. Temizliğe çok dikkat edin. E, hayvanların pisliklerine, çıkardıkları atıklara, kakalarına dikkat etmek lazım. İshal oldukları zaman ona göre müdahale etmek lazım. Tane tane işedikleri zaman he, biliyorsunuz ki o zaman gayet normal. İshalse ishal ilaçlarını veriyorum. Veya bir bunlarda bir halsizlik yakalarsam vitaminlerini eksik etmemeye çalışıyorum.
Benim burada e, yirmi takım civarı Golden ispinozum var. Aşağı yukarı bir otuz takımda Bengal var. Bengaller malum biliyorsunuz bunların yavrularına bakıyor. Gayet onlar. Golden Finch üretimhanesinde e, hava sirkülasyonu çok iyi olması lazım. Daha doğrusu bütün üretimhanelerde hava sirkülasyonunun iyi olması lazım. Hem hava girişi ve hava çıkışı bunların dengeli olması lazım. Hayvanları üşütmemek veya çok fazla da sıcağa maruz bırakmamak lazım. Şu anda ben bakıyorum, benim şu anda kümesim yirmi bir derece. Nem elli dört derece. Yani esasında bu hayvanlar için normal, normal bir derece. Çünkü Avustralya kökenli oldukları için sıcak iklimlerden gelmişler. Hayvanlar çok fazla soğuğa dayanıklı hayvanlar değil. E, tabii otomatikman yaz ve kış ortamın sıcaklığını güzel ayarlamanız lazım. Nemini çok güzel ayarlamanız lazım. Temiz olmalı. İçeri girdiğiniz zaman bir koku, e, pislik kokusu algılamamanız lazım. Hayvanlarınız çoksa daha çok sık, sık temizleyeceksiniz. Bunlara her gün vakit ayır. Kuşlarımızla ilgilenmemiz lazım. Kuşlarımızın sağlığına, sıhhatine dikkat etmemiz lazım. Biz ne kadar temiz ve düzgün bakarsak onların da verimi gayet temiz ve düzgün olur. Normal şartlarda bir Golden Finch dört tane veya beş tane yumurtluyor. Bunlar Golden Finch zaten çok fazla yavrularına bakan, yumurtalarında kuluçkaya yatan ve bunları büyüten bir cins değil. Ama mümkün olduğu kadar rahatsız etmezseniz, çok fazla yuvasını ve kendisini dakika başı kurcalam-, kurcalamazsanız, yani bir muhabbet kuşuymuş gibi davranmazsanız aslında bunlar da yavrularına bakıyorlar. Ama bakmadıkları takdirde malum biliyorsunuz Bengal ispinozu genelde kullanılıyor ve ben de onlardan kullanıyorum. Bengal ispinozlarında da şöyle bir yöntem gidiyorum. Baktım bir şey yumurt, yumurtladığı zaman, Golden Finch yumurtladığı zaman aynı tarihte hangi e, yuvalıkta ki Bengal ispinozum yumurtlamış tarihlerini örtüşüp Bengal ispinozlarının yumurtalarını maalesef çöpe atıyorum ve onların yerine Golden Finch yumurtaları bırakıyorum. Bunun için de bütün e, yuvalıkların üzerinde numaralar, tarihler, yumurtlama tarihleri, civciv çıkma tarihleri, bunların hepsini takip etmek zorundasınız. Çünkü e, örnek anlatıyorum, civcivin çıktığı tarih. Civciv kırk gün, kırk beş gün olmadan zaten kendine gelmiyor. Siz dolayısıyla bunu erken annesinden ayırırsanız bu, bu sefer de hayvan gelişimini sağlamadığı için ilerleyen yıllarda hem erken ölümüne hem de sağlıksız ve tatsız bir şekilde görsel açıdan da düzgün olmayan kuşlar elde etmiş oluyorsunuz. Nasıl doktorlar diyor anne sütü ne kadar önemli ilk altı ay. Bu kuşlar için de e, ilk yumurtadan çıktıkları gün anne kursağından aldıkları o gıda da bunlar için çok önemli. Annelerinin bunlarla bakmaları da ve onların ilgilenmeleri.
Hayvanlarınız çok fazlaysa bunlara çok fazla vakit ayırmak zorundasınız. E, hayvanları ben bırakayım da üç gün tatile gideyim, beş gün tatile gideyim, on gün sonra geleyim, Ahmet'e teslim edeyim, Mehmet benim kuşlarıma baksın. Mümkün olduğu kadar bu tür durumlardan uzak durmak zorundasınız. Nasıl çocuğunuzu bir yere bırakamıyorsanız hayvanlarınızı da bırakamazsınız veya emanet edemezsiniz. Mümkün olduğu kadar bunlarla vakit geçirmek zorundasınız. Her birini gözlemlemek zorundasınız. Boynunun içerisine kafasını soktuğu zaman hayvanın derdinin ne olduğunu, acaba üşüdü mü, acaba yemeğini mi yemedi, acaba kardeşleri mi onu sıkıştırdı, bunlara çok güzel dikkat etmek zorundasınız. Dediğim gibi bir de temizliğe dikkat edeceksiniz. Hayvanların ortamı hariç kafeslerin içerisindeki temizlik de çok önemli. Tüneklerine dikkat edeceksiniz. Yemliklerini belli periyodik aralıklarla yıkayacaksınız. Suluklarını dezenfekte edeceksiniz. Sularını günlük, mümkün olduğu kadar günlük değiştirmeye çok dikkat edin. Haftalık banyolarını vermek zorundasınız. Hayvanların eğer golden fish'lerin banyolarını sürekli ve düzenli vermezseniz e, hayvanlarda mantar hastalığı başla-, baş-, başlıyor. Bu sefer sonuçta bu sefer veteriner ve ilaçlara çok fazla para ve vakit ay-, ayırmak zorunda kalırsınız. E, der, demişler ya, temizlik için kirletmemek lazım. Yani düzgün bakacaksınız, baştan müdahale edeceksiniz. Hayvanlarda mesela yumurta kabuğu çok önemli. Yumurta kabuğunu mutlaka kalsiyum açısından ve yumurta yaparken bu yumurta kabuğuna ihtiyaç duyuyorlar. Yumurta kabuğunu, temin ettiğiniz yumurta kabuğunu, ben bunları fırınlıyorum. Bütün üzerlerindeki mikroplar vesaire yıkıyorum ediyorum, fırınlıyorum, kurutuyorum. Sonra gelip bunların her birinin yuvasına bir parça bırakıyorum. Mangal kömürü bulunduruyorum. Himalaya tuzu bulunduruyorum. Yani dedim ya, ne kadar iyi bakarsanız o kadar güzel sonuç elde edersiniz. Arkadaşlar, yavrular, Bengal ispinozları yavrularımızı büyüttükten sonra ortalama kırk kırk beş gün sonra annelerinden ayırıyorum. Salma tabir ettiğimiz en aşağı böyle bir, bir buçuk metre eninde seksen doksan santim yüksekliğindeki salma kafeslerimizi bırakıyorum. Yavrularımız orada hem kanat gelişimi hem uçuşları, alanın geniş olması, orada da daha rahat olurlar ve daha, e, gelişimleri daha düzgün oluyor. Merak etmeyin, yavrular zaten birbirine bakıyor. E, şimdi aslında bir olanak olsa da kamerayı çevirebilseydim, tam sizle konuşurken iki tane yavru mesela birbirini yemliyor. Bu tür sahneler, yani abi kardeş bunlar birbirlerine çok dikkat ediyorlar. E, fazla da gözünüz arkada kalmasın.
Arkadaşlar videoyu ben çok fazla uzun tutmayacağım. Zaten yeterince de uzun oldu galiba. Ben dönem dönem bilgi açısından ufak tefek videolar çekip paylaşmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere en kısa zamanda. Fibo Kanarya, Fikret Oğuz. Saygılar.